Oyun Bombası kanalından sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün sizlerle Zaptiye Osmanlı, yani arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü bölümdeydik yanlış hatırlamıyor isem. Hemen başlayalım. Şöyle bir arkadaşlar. Devamlı videolar gelecek arkadaşlar. Bir grup çeteci muhtarın evine saldırıyor. Muhtarı kurtar. Tabii kurtaralım bakalım. Gönüllü muhafızlık yapacağız. Hemen desteğe gidek bakak. Şöyle bir gelsen şöyle. Tamam. Şöyle hızlı hızlı. Allah lan. Lan sen muhtarın otanda olman gerekmiyor mu? Muhtarın yerinde. Lütfen yani ya. Kelimelerinizi düzgün seçin. Beni burada sinirlendirmeyin bak. Yalnız canım ne çabuk azaldı lan. Neyse. Şöyle bir indir, indir, indir. Aha. Yeminle Osmanlı şarkısı çaldı. Hadi bakalım. Ceddin dede Nesin baba. Haydi bakalım. Pampa bak beni bir sal. Oğlum beni bir sal. Kafana kıracağım şimdi. Beni bir sal. Şöyle muhtarın yanına gidelim. Canı kaç bunun. E, idare eder durumda. İndir seni. Sen de indir. O zaten ölü. Şöyle. Adamlardan düşen mermileri, canları bir alak. Şöyle daha saldıracaklar mı? Görev bitmediğine aynen saldıracaklar. Gelin bakalım. Gelin gelin. Nereden geliyorsunuz? Oo. Ol. Tek tek mi geliyorsun? Peki. Peki. Evet. Şöyle alayım ben seni bir. Seni de alayım. Seni de bir alayım. Başka başka. Seni de aldım. Seni de A- alamadım. Şöyle tekrar geri gel. Al.
Seni de al. Havada vururum yeminle. Havada vururum adama. Allah <laughs> Netflix. Ne Netflix'i lan? Hitman, Hitman Show, Slow Motion. Arkadaşlar zaptiye gelinceye kadar dayanın. Tabii dayanırız. No problem. Yani emir siz veriyorsun yani, dayanan siz değilsiniz, benim yani. Değil mi? Öyle konuşması kolay oradan. Ha, oyun yapımcıları. Şöyle bir kafasını kırayım adamın. Okey. Şöyle bir devam edelim arkadaşlar. Lan zaptiyeler. Ya eskiden de böyleymiş galiba. <laughs> Yok arkadaş. Türk polisi biz zamanında gelmiyor. Gideceği yere zamanında ulaşamıyor. Lan adamlar ordu yığdı lan. Ordu ordu. Ordu yığdı adamlar buraya. Bir zaptiyeler daha gelemedi. Ordu yığdılar buraya. Ordu. Seni de bir alayım. Sen de düş. Allah düşmedi lan. Oha. Yani lütfen bak bana da bir yardımcı olun. Uğraştırmayın. O kadar kişi öldüreceğim da. Yani bu kadar zorlaştırmayın oyunu. Sakin. Bir seni de bir alayım. Arkadan sıkıyorlar. Seni de aldım. Seni de alamadım. Şi- Allah. Muhtar helal olsun ha yeminle. Tek ben alıyorum adamları sanıyordum ama sen de alıyormuşsun. Havada kalan eşkıyaları temizleyin. Zaptiyeler geldi mi? Allah Allah, ben niye geldiklerini görmedim? Eşşoğlu eşekler orada geziyorlar. Sıksanıza hadi. Oo. Tamam. Tamam, bir şey demeyeceğim. Tamam, bir şey demedim. Şöyle bir güzel rezil oldum arkadaşlar. Çok güzel oldu. Tebrik ederim. Bana bir şey bırakmıyorsunuz. Vallahi temizliyorlar. Onu ben aldım yalnız. Onu ben aldım. Hakkımı yedirtmem. Oradan onu ben aldım. Hakkımı yedirtmem yani ben. Devam ediyoruz. Neredesiniz ulan?
Aldım. Evet. Seni de aldım. Neredesiniz? Bak böyle olmuyor. Arkadaşlar bu arada yorumlara dedim <laughs> ne tür videolar çekeyim diye hiç kimse yorum atmamış. Ve o yüzden ben de kafama göre takılacağım. Siz de izlemek isterseniz izlersiniz, izlemeyecekseniz de izlemezsiniz. Bu kadar basit yani. Zorla mı kardeşim yani? Zorla mı? Seni bir alayım şöyle ve vazifeyi tamamladık arkadaşlar. Videoda altı dakika olmuş, yedinci dakikaya kadar devam ediyoruz. Aynen, şu anda muhtarı biz kurtardık yani. Alsınlar bizi başlarının üstünde koysunlar yani. Bu devirde yani kim yapar böyle şey, değil mi? Ha? Aha, bizim eleman gene kızmış. Kötü adam. Reklam. Devam ediyoruz. Ve ezan okunuyor arkadaşlar. Hemen şöyle ilk önce şu ödülü de alalım. Güzel para getiriyor. Ve bu ödülü de aldık. Haraç vakası falan filan. Terzi, inziva. Biz ilk önce bir abdest alalım arkadaşlar da. Şöyle bir güzelce bir camimize girelim. Namazımızı kılalım. Şöyle bir girelim arkadaşlar namaza. Ve elhamdülillah çıktık. Evelallah. Şöyle bir de ben arkadaşlar eşyalara bakmak istiyorum. Şimdi bu dört yüz seksen akçe. yüzde elli daha fazla dayanıklı. Bu yüzde yüz dayanıklı. Sade demirli. Üsküp bakırı on iki bin. Bayağı pahalı. Bursa o otuz sekiz bin sekiz yüz seksen lira. Ama bu da şeymiş yani bayağı. Mermiler on sekiz mermili. Bunu alak mı? Bunu alak ya. Aynen. Bayağı iyi bu. Şöyle bir geri gelelim arkadaşlar. Paramızı güzelce bir harcadık. Şimdi ne yapalım diye bir bakalım. Haraç vakası. Ha, şöyle bir gidelim.
Şu adamda ünlem var. Vatandaşı araca bağlamışlar. Zorbalığın gelmesini bekleyin. Tabii şu silahlara da bir bakalım arkadaşlar. Şöyle en iyi silah buymuş. Selman Paşa özel yapım. Okey. Anladım, anladım. Gayet iyi. Tamam. Şimdi ilerledikçe belli ki kardeş senin hani sorunun vardı? Tamam, senin sorun çözüldü mü? Peki. Tamam. Sorun çözülmüş kardeşim, arkadaşım. Ne diyelim yani? Lan yanlış yerden girdim. Han, hanın içine girecektim. Şöyle devam ediyoruz. Aha ablam, teyzem, ben yardım ederim sana. Haraç vakası. Kim ulan sana bu haraçları bağlayan kişi? Bunlar mı lan yoksa? Ha? Dağıtırım lan masayı. Siz misiniz lan? Değillermiş, tamam. Hayırdır lan sen? Ha? Böyle artist artist yürüyorsun. Bak elimde tabanca var, sıkarım yeminle kafana. Şöyle bir arkadaşlar. Biz bir dışarı şöyle bir bakalım. Evet tamam, geri gel, <laughs> bitti. Arkadaşlar bu dayı ne yapıyor? Aynen, bizim tip de bayağı iyi. Tabi biraz şaşı olsak da gözümüz iyi. İdare eder yani. Benim sesim gidip geliyor arkadaşlar. Babamla işteydim. İşten geldim, biraz yorgunum. Size video yetiştirmeye çalışıyorum. O yüzden uykum da var biraz da. Hatta son işe de ben gitmedim. Allah kahretmesin. Kim ulan bu serseriler? He? Siz misiniz lan? He? Siz misiniz lan? İşte öyle tek adımda vururum kafana. Ya ben, reklam. Devam ki. Böyle kolay işler arkadaşlar yani. Aha şu güzergahtan önce arkadaşlar şunu da seçelim. Bunları toplamalıyız yani. Bence toplamalıyız. Ya arkadaşlar biraz fazla uğraştırıyor şehri. Haritasını tam bilmiyorum. İleride öğreneceğiz yani.
Aldık, tamam. Şöyle gel bir abdestimizi de alalım. Terzi bu, inziva. Güzergaha gidelim arkadaşlar. Ne kadar para daha biz ata binemiyoruz değil mi? Şöyle bir inziva, inziva ne taraftaydı? İlk önce şu güzergaha bir gelelim. İnzivadan arkadaşlar şey yapacağız. Ee, e, tecrübe puanına bakacağız. Tecrübe puanını biriktirdikten sonra ata bineceğiz. Yani en azından o özelliği açmaya çalışacağız. İki tane daha tecrübe puanı veriyormuş bu. Şöyle bir gel. Lan. Tövbe station. Şöyle bir gel sen de. Çık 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 çık. Şurada, şuradan mı? Lan nereden gideceğim ben? Ha tamam, buradan gidelim. Oradan döndürecek büyük ihtimal. Şöyle zıpla. Şöyle devam. Şöyle hadi. Allah, yeminle kalıyorduk. Şöyle devam. Şöyle devam devam. Tamam. Vazife tamamlandı. Hadi bakayım. Ya bu işleri bize soracaksınız ya. Kolay bunlar. Şöyle bir tane daha alalım arkadaşlar. Bir tane daha haraç vakası diyecektim ki. Aynen diyecektim ki. Çok güzel bir şekilde yere oturuş yaptık. Ama çok güzel bir şekilde oturuş yaptık yani. Lan nerede bu? Dırırı. Şurada mı? Aha. Buldum. Şimdi burada haraç vakası. Sonraki vazife diyor. Şöyle arkadaşlar. Dur devam. Ben şöyle bir inzivaya çekildikten sonra inzivada heh, inzivaya geleyim. Oradan bir özellik, yani düzgün bir özellik açabilmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü sekiz tecrübe puanımız var. Bunlar ne işe yarar değil mi yani? Öyle boş yere duracak işe yaramayacak yani. Şöyle gelelim bakalım. Reklam devam arkadaşlar. Ata binme var. Bu var. Çabuk nişan. Hızlı doldurma. Keskin bakış. Bıçak fırlatma. Arkadaşlar. Şimdi biz çabuk nişanı mı yapsak ata binme mi? Bence çabuk nişana bakalım arkadaşlar. Bence de.
Çünkü hızlı bir şekilde tak tak diye vurmamız lazım. Sonsuz av. Haraç vakası. Bir sonraki vazifeye geçelim bence. Yangın söndürmeymiş arkadaşlar. Hainler evleri yakıyorlar. Yangınları söndürmemiz gerekiyor. Aynen, zaten buradaki hiç kimse de yok yani. Söndürecek mucizevi kişiler. Onları ben söndüreceğim. Hmm, okey, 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 anladım. Allah kahretmesin, bir de bunlarla mı çatışacağım ben? Hani yangın söndürmeydi sadece? Sizi ileri zekalılar sizi. Sizi ileri zekalılar sizi. Şimdi ben suyu nereden alacağım? Ha, böyle doluyor. Tamam, okey, okey. Okey, işi çözdüm. Lan ner... Ben de nereden sıkıyor diyorum. İki saatten beri. Kafana ye. Kafana ye. Tamam. Şunu da indir. Çabuk lan, çabuk çabuk. Şöyle gel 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 gel. Çık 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 çık. Tamam. Şöyle şu tepeye de çıkacağız arkadaşlar. Şöyle bir kontrol edelim. Hadi işaretleyemiyoruz. Okey. Çok güzel. Şöyle suyu aldık değil mi? Kafana ye. Kafana ye ama. Bak o kadar seviye yükselttik. Beni sinirlendirmeyin. O kadar seviye yükselttik. Lan. Al lan al al al. Al istediğin oldu mu? Yetişemedik. Yetişemedik, çok güzel. Tebrik ederim. Şöyle devam. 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 Arkadaşlar. Tekrar su doldur. O kadarını bile yok. Şöyle devam et. Şu mermiyi de dolduralım arkadaşlar. Bir de ölürüz mü ölürüz. Ekstra sıkıntı. Şöyle çık buradan. Neredeymiş yangın? Kamp. Kimler geldi mi dedi? Ecelin geldi. Oldu. Ecelin geldi. Atlanacak bir yer yokmuş.
Şöyle dümdüz gitmem gerekiyor. Burada bir yerde olacak. Aha şurada. Arkadaşlar dört dakika saniye var. Şuradan gideceğiz. Çık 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 çık. Çık lan çık çık çık. Lan beni bir salın lan. Yeminle beni bir salmadılar ya. Şöyle yavaşça in. Tekrar su doldurmaya git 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 git. Şöyle gel. Burada bir tane daha yangın mı varmış? La şuradaymış. Tövbe tövbe. Lan çok erken zıpladım. Çok erken zıpladım. Şöyle gel. Şunu da indir. Başka nerede var? Aa, vazife tamamlandı. Allah'ım bu ne biçim görev? Neyse. Aynen köyü söndürdük. Bu arada on dokuz dakika olmuş. Başardık. Reklam. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaman doldu. Bir videonun dahi sonuna geldik. Kendinize iyi bakmayı ve huzurlu bir şekilde kalmanız dileğiyle. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve mahallede köpek kavgası başladı. Bye.